Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisiniz. Sizin için niyetlendik Allah'ın izniyle. Bugün biliyorsunuz son ayımızdayız. Bugün ayın 20'si. Aralığın 20'si 2024 25'e geçeceğiz hayırlısıyla. Hepiniz için niyetlendik ve geneldir. Ve kim izlerse sonsuza kadar devam olsun, o günün enerjisi olsun, ne zaman izlersen o günün enerjisi olsun ve size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlar. Alma verme dengesi için abone olsan sevinirim, mutlu olurum. Allah'ın izniyle sizin için şimdi yorumlamaya başlayacağız. Abone olun, takip edin, yorum yapın. Hepinize teşekkür ederim. Yorumlarınız için, takip ettiğiniz için size gösteriyorum. Siz de görüyorsunuz. Fincanınızı bakıyoruz şimdi arkadaşlar. <clears throat> Gördüğün kadar, bak siz de gördünüz. Şimdi yorumlamaya başlayacağız. Allah'ın izniyle. Bir kapınız açıktır canım. Bir damla gözyaşınız var ama sevinç. 2025 size çok uğur getirsin. Çok da uğur getirecek. Bir yolunuz var. Buradan bir deveniz var. Yüklüdür. Bu deve sizindir. Bir rüya görüyorsun. İkinci rüyasından uyanıyorsun. Sevdiğin kişiyle çok güzel bir rüya görebilirsiniz. Mutlu bir haberiniz var. Pencereniz açıktır. Bir yolunuz var. Bu yola gideceksiniz. Bir haberde bekliyorsun olacak. Bir de arkadaşlar senin sevdiğin kişi, bu kişi sizinle neyi üzdüğünü biliyor. Hala yapıyor, hala devam ediyor. Bir hata, sanki hata bilmiyor ya da özür dilemesini istemiyor gibi bir kafadadır. Ne istediğini bilmiyor. Karamsar bir durumda bu aklındaki kişi sizi yordu. Bir sessizlik bir durumdasınız. Ama sanki karakteriniz sanki bunu sessiz duruyorsun. Bu ilişki boyunca hep ne dedi, ne yaptı, hep böyle nazik davrandınız. Böyle bir sanki çok böyle sanki kalbiniz taş gibi bir çaba göstermiyor. Ama siz çaba harcıyorsunuz. Kendinizi mecburla zorla kimse sevdiremeyiz. Ve karşıdaki kişi bir karşılıklı değilse Ve seviyorsan zaten size ulaşır, size arar, sizi sorar, size bakar, telefonu engellendim, başka bir telefonlar görüşür, başka bir yere dala atlar, bir şey yapar ama hiçbir şey yapmıyor gibi ve artık keyfi nasıl istiyorsan öyle yapıyor. Kimseyi dinlemiyor sanki. Bunun için bu kişi bir de bir şey söylediği zaman çok kırılıyorsun hemen. Küçük olsun, büyük olsun sizi çok ağır yaralıyor gibi. Şimdi bu düşünceler, bu kararlar yanlış görüyorsun ve sanki bir kendiniz bu işe sokmuşsun. Ve bu kişi, sevdiğin kişi biraz cahildir. Biraz da sorun yaşıyor ama sizi suçluyor. Hep kendini suçlu göstermiyor. Ve hayatını sanki bu bayan sanki bu işe zaman harcamışsın. Bu sevdiğin kişi sanki bir menfaat peşinden bir egolu biri her şeyi bilerek isteyerek sanki farkından yapıyor sanki bazı iyi niyetleriniz var. Bunu da artık üzülüyorsun. Bazı yalan ve doğruları yani bileceksiniz artık. Çünkü bir yaşadığın bir ilişki biraz üzücü, seni bayağı üzüyor ve arkanızdaki bir işler çeviriyor, haberiniz olacak. Çok böyle bir arkanızdan iş çevirdiğin için siz duyduğu zaman sanki bu hayat kırığına uğruyorsun, bunu affetmemeye çalışıyorsun. Diyorsun bir daha ben bunu affetme kesinlikle. Çünkü sen çok dürüst gidiyorsun, o dürüst gelmiyor, o sizin gibi değil. Bir de bir yolunuzu açmanız gerekiyor. Ve bu ilişkide elinizden gelene kadar adım atıyorsun. Bu adım güçlendiriyorsun bir bayandır. Bu erkek hep hiçe sayıyor. Hiçbir şey etmiyor, kafana takmıyor. Bir de bu ilişki sanki artık sona gidiyor. Artık kabullenmezsin. Artık diyeceksin bitsin. Bir de bazı kişiler sanki arkanızdan vurmak istiyor. Bunlardan uzak durun. Yani bu kişilerden ne kadar uzak durursan o kadar sizin için iyi olur. Çünkü ve çok böyle yapıcı, olumlu bir sahipsiniz. Bazı kararları vereceksin ve bir de yoluna devam edeceksiniz.
Yolunuzdan da mutluluk olacak Allah'ın izniyle ve buradan artık ve sanki diyorsun ki ben çok akıllıyım. Doğrusun da çok akıllısın, çok tecrübelisin, çok da ilişki çok önemli ama gerçek bazı şeyler artık vazgeçemiyorsun. Diyorsun ki bir sıkıntılar çekmişsin, çekiyorsun da. Bir önemli olan ve yaptığın fedakarlık değil. Öncelikle kendinize ne kadar fedakarlık yapabilir. Çok merhametli, çok iyi, çok da iyi yürekli görüyorum. Biraz acımasız bazı kişiler size yapılmış ve enerjinizi kapatma. Sürekli açık olması gerekiyor ve biraz da daha hayatınızda ve yeni sanki bir başlangıç yapabilirsiniz. Ve senle sevdiğin kişi bu ilişkiler çözemiyorsun. Fazla sorunlar önünüze geliyor ve düzensiz size yaklaşıyor. Sorunların üzerine sorun ekliyor. Bu durumdan sanki bir kaçmak istiyorsun artık. Bazı şeyleri hal etmen gerekiyor. Bundan kurtulmak gerekiyor ve biraz daha derine gir. Sıkıntılar bitecek ve sorunları da çözeceksin. Ama bundan sonra gerçekten kiminle çıkacağını iki kişi arasından siz karar vereceksiniz. Çünkü tam karar veremiyorsun. Biraz daha düşün taşın, ona göre karar vereceksiniz. Ve başkası hayatınıza karışıyor. Üçüncü kişiler oluyor. Yani ya bu erkeğin ailesidir ya bir sevgilidir ya da sizinkidir. Yani size karışıyor, karıştığı zaman da bu ilişki yürümez. Doğrusu. Sen biliyorsun her şeye baş çıkabilirsin. Çok da akıllısın. Engelleri de aşarsın. Çok da iyi olur. Bir bayan size nankörlük yapmış, çok iyilik yapmışsın gibi çok da iyi ama o nankörlük yapmış. Hala bekliyorsun sevdiğin kişi ama bir biliyorsun bu bir kötü enerji üstünden bayağı olmuş. Çok uyumamışsın, oturup düşünüp taşınmışsın ve kendi kendine de Aklındaki kişi de sizi yeterince sizi üzmüş, kötü bir enerjiye koymuş ve geçmişte çok üzülüyor, fazla üzüyorsun ve özlüyorsun da. <clears throat> Bir yön çizmeye çalışıyorsun ama üçüncü kişiler sizi rahat bırakmıyor ve sizi kötü bir duruma sokuyor. Biraz daha düşün taşın ve bundan sonra sizin için daha doğru karar verebilirsiniz. Ve ondan sonra çok güzel dengeler kurabilirsiniz. Çünkü denge kurarsan her şey olur gibi. Biliyorsun gibi. Bir de bu bir ilişki yaşıyorsan bir düşünüyor. Biraz aklı karışık, kafası karışık ve biraz da pişmanlık, biraz da keşkeler de olmuş ve tekrar bir başlangıç yapabilirsiniz, edebilirsiniz. Bir sıkıntılar var, sorunlar var ve enerjinizi de kapatmışsın. Artık diyorsun ki bu kişi ne istiyor? Sürekli ben olayım, başka ben karar vereyim, istedim yap, istedim yap böyle. Yani her şeyi kendin gibi yönlendirmek istiyor. Sanki hiçbir şey ve gerçekten öyle bir kişiyle yaşanmaz. Çünkü hak etmemişsin gibi görünüyor. Arkadaşlar biraz sanki bir şey ertelemiş, bir şey kalmış, düşündüklerin erteliyorsun. Bak oturmuşsun, düşünüp taşınıyorsun. Kim ne söylüyor sanki önemli değil. Önemli sen düşündükleri. Çok düşünüyorsun, taşınıyorsun, bir bayandır. Ayağını uzatmış, düşüncelere dalmış. Ama bu kadar düşüncelere nasıl baş çıkabilirsin? Kendin karar ver. Ve bazı kişiler suçlu görmen gerekiyor. Sürekli kendi kendini suçluyorsun. Diyorsun ben yaptım, ben ettim. Tamam biz yapıyoruz, ediyoruz da ama herkes hata yapar. Allah hatasızdır. Yoksa bütün yaratıklar, insanlar, hayvanlar herkes hata yapar. Hata yapmayı bilen. Ama ben hata yapmışsın da ben bilmiyorum. Kendimi haklı bulacağım olmaz.
Bir de bir sanki kararsızsın, bir aynı şeyleri düşünüyorsun ve kararsızlık var ve net kararlar veremiyorsun gibi gerçekten sanki bir yeni ay doğuyor, yeni mutluluk hayatınıza geçecek ve görüyorsun 24'ten bir haber alabilirsin ve bir de bir kişi haksızlık yapıyor sana. Çok seviliyorsun ama sanki bir sizden vazgeçmiş gibi hissediyor bu kişi. Diyor beni terk etmiş, beni bırakmış. Çünkü bir alma verme dengesi var. Ve çok da sanki onu kıymet vermişsin, değer vermişsin. Ve bir kişi sizden özür diliyor. Bir de sanki ya senden özür diliyor ya da teklif ediyor. Bir de bu bayan size bir adım atacak. Yani onun haksız da değil ama gene de çok iyi bir hanımefendidir onun için. Bir size adım atacak. Ama hala dengesiz davranıyorsun gibi <clears throat> bir çaba göstermiyorsun. Gene koşa koşa gidiyorsun ve kalbiniz kırılmış, üçüncü kişi var, üçüncü kişi girmiş ve bir kişi sanki sizinle oynuyor resmen. Dalga geçer gibi, gün geçirmek gibi bir durum var. <clears throat> Bir de bu kişi size ve durgundur. Hareket edemiyor ve adım atamıyor. Buradan bekliyor sanki. Ama bu kişi oldukça zordur. Ve bir de artık diyorsun ki karşıdaki kişi sıkıntılar bitmiyor. Bir kavuşma, görüşme, bir engeller var. Bunlar devam böyle ölecek yok. Böyle devam etmeyecek. Siz de düşüncelerinizi, fikirlerinizi net bir şekilde hareket edeceksin. Ve biraz sanki çok egolu biri biliyorsun. Bir de tedirgindir baya. Bir de tedirginlik var. Çok düşüne düşüne bir hal olmuş bu kişi. Bir buradan da sanki bir ilişki yaşıyorsun ama sanki bu kişi gidiyor, geliyor. Sanki siz de diyorsun ister gelsin ister gelmesin gibi. Çünkü bir isteksizlik var. Alışmışsın sanki onu böyle bazı insanlar var.
Birisine alışmışsa ondan geçmez. İnsan bir kişi seviyor, iki üç kişi sevemez. Gerçekten hayret bir şey. Yani sanki iki üç kişi içinden barındırıyorsun ama bu bayan sadece sizi seviyor. Bir de sanki haksız yere onu suçlu gösteriyorsun. Böyle bir insanlar da var doğrusu. Biraz da düşünceleriniz kapalı, kalbinden, gönlünden çıkaramıyorsun. Bir karar vereceksin. Karşıdaki kişi sanki diyorsun bir adım atacak, atmayacak. Bir de sanki bir kişi sebep olmuş da düşüncelere girmişsin. Bir sonsuza kadar birisini seveceksin. Bir de iki parça paraya elinize düşecek canım. Bir de bir değişeceksin. Böyle kalmaz. Ve Allah'ın izniyle daha rahat, daha mutlu, daha güzel gelecekler olacak. Bir de geçmişi geride bırakacaksın. Yeni hedeflere böyle başlayacaksın. Çok güzel. Yani gelecekler niyetlenmişsin. Çok güzel oluyor. Hayatınız boyunca zarar veren gereksiz bir kafanı yormuşsun ve kalpsizlere sevgi vermişsin, cesaret vermişsin ve sanki böyle değer ömrü ve onun nazını çekerek vermişsin gibi bu kişiyi çok sevdiniz. Dünyanın değiştiğini gördün. O yanınızdayken bu bayan sanki çok nefes de çok kıymetliydi. Bu kişi sanki bir anlık hayatınızdan çıkacak ve artık çok onu sevdiğin kimseyi sevemiyorsun. Ve artık diyorsun ondan başka öyle. Ve herkes sizi seviyor ama sadece sanki o kadar değer vermişsin ama o kişi için kendini sevdirmiyor. Bir de bir tecrübeli bir durum başlayacaksın, bu nedir? Bakalım tabağınıza arkadaşlar. Bayanlar, bu kahve bize hediye gelmişti. Bu siz diyorsun menengiçtir nedir? Biz diyoruz ki ozan. O kahvedir. Bize hediye gelmişti. Sözde çok değerlidir. Ama ben ayrı kahve içmeyi tercih ederim.
Ama gene de bu da güzel. Millet çok seviyor. Bu daha pahalıdır da. Bize hediye gelmişti. Allah razı olsun onlardan. Bir sürü siz de gördüğün kadar basamaklar var önünüzde. Yavaş çıkmaya başlayacaksın. Yavaş yavaş her şeyi rayına oturacak. İki parça sıkıntınız var. Bir kişiyle yüzleşme, görüşme olacak. Kafa karışıklığı yana yaşıyorsun. Küçük bir yılanınız var. Sanki kuşunuz havadadır. Bir bu kuşun havada bir müjdeli haber getirecek. Bir kişiyle küsse barışacaksın ve birbirinize sanki destek olursunuz. Arkadaşlar buradan da sanki bir beklendiğin bir haberdir çoktandır. O haber gelecek. Bir kağıtta geliyor, bir mahkemenizde var. Güzel sevgi dolu bir gün geçireceksiniz. Kutlama yaparsın, hayır dağıtırsın ve sanki beklendiğin zaman geliyor. Ama yeni yıldan sonra Allah'ın izniyle birinci aydan çok güzel bir haber size gelebilir. Bu kişiler A, Z, K harfi olan kadın erkek fark etmez. Bunlara gelecek. Artık kimdir? Geneldir çünkü. İzleyen kişiler, isteyen kişiler bana ulaşabilir arkadaşlar. Buradan bazı şeyler istediğin gibi gitmemiş ama gider. Ve bir de burada biri senin önünden eğilmiş, senden özür diliyor ya da seni böyle üzmüş olabilir arkadaşlar. Bunun içinden ya da bir hatası var. Bu hatayı yani bir utanıyor yüzüne versen ama sonunda her şeyi açığa verecek ve size söyleyecek. Ve kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun arkadaşlar.